Pınar'dan başlayalım. Pınar güne bomba gibi girdi yine ve dedi ki bu mutfak dedi benim mutfağımla eşdeğer dedi.
Girer.
Evet, ne düşünüyorsun?
Pınar mı dedi bunu?
Evet, Pınar dedi bu mutfak benim mutfağım. Daha başka şeyler de söyledi, ona sıra gelecek de.
Pınar,
Mutfak senin mutfağınla eşdeğermiş. Ne diyorsun?
bunu neye dayanarak söyledin? Hani onu anlamadım.
Gidişatına göre dayanarak söyledim.
Ya da bir göz doktoruna göründün mü? Hani iyi gördün mü kendi mutfağınla benim mutfağımı bir...
Evet, göründüm. Sen görünmemişsin göz doktoruna. Ben yeterince göz doktoruna göründüm.
Yo, ben görünüyorum zaten. Kendim zaten gözlük de kullanıyorum. Hani gözlerim iyi görüyor.
İşte şimdi kullanmıyorsun, getirmemişsin, o yüzden sanırım
Yo,
Peki Pınar nasıl
görmüyorsun.
alakası yok.
tuttun? Yani sana göre neresi eşdeğerdi? Dolabın çokluğu mu, yağı mı?
Evet, dolabı çoktu ama benimle aynı seviyedeki dolapları yaptın. Diğerini Kadir Bey yaptı. O köşeyi saymaman gerekiyordu.
Şimdi sen temizlediği dolap sayısını mı seninkiyle eşdeğer tuttun yoksa mutfaktaki dolapların kir oranını mı seninle eşdeğer tuttun?
Fazlalığın yoktu. Hayır, hani bana şey dedi ya işte senin dolabın kirli değil, yağlı değil, şöyle değil. İşte benim dolabımın da üstü seninki kadar olmasa da kirliydi ama ben çıkardım, sen onu da beceremedin. Sen de çıkarabilirdin. Ben temiz bir şey...
Çıkmamış mı henüz?
Hayır, hiçbir şekilde üstü çıkmamış. Bana mutfakta oyalandın dedin. Keşke sen de mutfakta oyalansaydın da becerseydin.
Peki Pınar şunu sorabilir miyim arkadaşlarına? Nazan Hanımcığım, bu mutfakla Pınar'ın mutfağını eşdeğer tutuyor musun gözünde?
Asla.
Yasemin?
Kesinlikle.
Songül?
Yani hayır tabii ki.
Hayır diyorsun. Peki neden Pınar bu mutfakla kendi mutfağını eşdeğer tuttu? Nazan abla sence de yani baktığın zaman nasıl böyle bir kanıya vardı Pınar?
Ya Pınar'ın bir kere yağ sökücü döktükten sonra hemen silip geçebilirdi.
Evet.
Bunda tel gerekiyordu. O orada yani çok oyalandı. Sende hiç tel gerekmiyordu.
O da güzel bir şekilde yağ çözücüsünü dökseydi onunki de akardı.
Ama onunkisi katranlaşmış şekildeydi.
Pınar belki şey deseydin olabilirdi aslında. Yani Yasemin ablayla.
Ya bir şey soracağım. Senin dolabında ne vardı? Senin dolabın bir yeniydi yani.
Benim dolabım da kirliydi. Kirliydi.
4 tane dolap kapağı vardı.
Tamam hadi seninki benden çok kirli. Ne yaptın? Ben çıkardım, tertemiz bir dolap sundum önünüze. Sen ne yaptın?
Emin ol sen bu evde olsaydın sen bu mutfaktan bile çıkamazdın.
Ben yine o mutfaktan kendi tahminimce 2,5 saatten belki yine fazla geçirirdim ama senin gibi bu kadar her şeyi yarım yamalak da bırakmazdım.
Çıkamazdın Pınar. Çıkamazdın ya.
Buna da emin olabilirsin.
Şimdi mutfakta 2,5 saatten fazla geçirsen buralara nasıl süre kalacak Pınar?
Ben yetiştiririm.
Yetiştirirdim diyorsun. Peki.
Öyle lafla olmuyor. Hı hı.
Oluyor.
Konuş, oturduğun yerden konuşmakla olmuyor.
Dün bana konuştun işte. Bir saat, benim mutfağıma bir saat verseydin o zaman sen bu mutfaktan 1,5 saatte çıkmak
Şimdi sen...
Ama şöyle diyeceğim, genel olarak arkadaşların da
zorundaydın.
Beni bir dinler misin?
senin mutfağını bu mutfaktan daha hafif görüyorlar.
Çünkü hepsi beni rakip görüyor. Öyle. Ben bunun
Ya hayır.
Ya Pınar lütfen ya.
kanaatine vardım yani.
Pınar lütfen.
Pınar şurada.
Lütfen diye bir şey yok.
Hayır göz var, nizam var. Senin
Hayır.
Hayır Pınar şurada tezata düşüyorsun.
dolapların yeniydi yani. Artı
Kendi mutfağınla değil de Yasemin ablanın mutfağıyla kıyaslayabilirdin.
Hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde. Ben her yerine girdim. Tek tek örümceklerimi aldım, duvarımı sildim, elimi her yere soktum.
yani kolay olduğu için girdin.
Hiçbir şey yapmadı.
Tamam, senin yaptıklarına karşı değiller ama
Ama
Bir şey demiyoruz ki.
senin mutfağınla bu mutfağın asla bir olamaz diyorlar.
Ben bir tutuyorum.
yani Yasemin ablanın mutfağıyla kıyaslayabilirdin.
Kusura bakmasınlar.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Yasemin ablanın mutfağında da yağ vardı.
Benim dolaplarımla da kıyaslama şansı yoktu yani.
Bahar'ın mutfağında da yağ vardı. Kendi mutfağına yapma. Çünkü seninkinde çok fazla aşırı bir yağ yoktu. Sadece hani dolapların da küçüktü. Dediğimiz gibi hani deterjanı sıktığın zaman gidiyordu.
Yani senin dolaplarında güç sarf etmeye gerek yoktu diyorlar.
Evet.
Yağ sökücüyle akıyordu zaten.
Onu söylemek istiyorum.
Ben çok güzel güç sarf ettim. Çok da güzel dolap önlerine sundum.
İşte senin gücün bu dolaplara lazımdı.
Peki şu anki mutfağı beğenmedin mi?
Bunu söylemeye çalışıyoruz.
Beğenmedim açıkçası. Gerçekten mutfağı beğenmedim. Yani Kadir Bey sizin Sildiğiniz dolaba bakıyorum, ona bakıyorum. Yani arada milyonlarca farkı bulmaya çalışıyorum. Onu da geçtim. Hadi dışını beğendim diyelim. Ama içini açıyorum. Gerçekten aspiratörün olduğu kısımda dolabın alt kısmı var. Böyle iki küçük kutu gibi böyle. O kısımdaki tozlar resmen orada duruyor, bu bir. Zaten dolabın üstünü, oradaki örümcek ağını almadın diye çok takıldım. Felaket derecede takıldım. Buzdolabının üstünü hiç almamışsın. İçine girdim bilmiyorum. Görmedim.
İçine girdi yani buzdolabını sildi.
Tamam, içine
Çekmemiş.
Üstünü içe...
girmişsin. Buzdolabı zaten içi temizdi. Tekrardan almışsın. Buzdolabının içine de bir şey demiyorum. Lastik köşelerine de bir şey demiyorum.
Üstünü silmemiş mi buzdolabının?
Buzdolabının üstü gerçekten berbattı.
Aynen onu sonradan aklıma geldi, unuttum.
Ha, unuttum.
Direkt çektim. O arada unutmuş olabilirim, onu biliyorum.
Peki bunu da geçtim. Şimdi sen salona geldin arkadaşlarınla salonda Bahar'ı izliyordunuz.
Evet. Hı hı.
Bahar o ara başım dönüyor dedi.
Evet.
Sen bunun numara olduğunu söylemişsin.
Evet.
Yani sen sırf onlar seni izlemesin iş yaparken gitsinler diye numara yapmışsın.
Ya
Ben kesinlikle.
asla bir kere beni sağlığımdan vurma. Gerçekten bu kadar alçalma. Gerçekten kötü oldum. Kadir Bey de görüyor. Set arkadaşlar da gördü. Gerçekten kötü oldum ben. Numara da yapmam.
Biz mutfağa geldiğimizde de telaşlandın. Bir afalladın.
Hayır.
O sırada mecburen biz zaten çıktık.
Numara yaptığını düşünen var mı aranızda? Ya evet bizi görünce.
Asla. Ya şimdi biz her gün televizyona çıkmıyoruz ki.
Hayır ya.
Kız ilk defa böyle bir yarışmada katılıyor. Yani çok normal panik yapması, tansiyon olması çok normal. Zaten zayıf, ev çok ağır, bence numara yaptım. Ben hiç inanmıyorum yani.
Peki Pınar neden bu kadar katı Bahar'a
Zayıf olması
Ya Pınar
karşı?
tansiyonu beni
hepimize karşı katı.
Bu
Ben anlamadım.
ilgilendirmiyor.
başından beri bana
Dinlenebilir.
Çok en kolayı sana geldi.
takmış Kadir Bey ya. Başından beri.
O yüzden çok rahat konuşuyorsun.
Hayır.
Bak hayır. En kolayı şimdi bilmiyorum son gün evini. En kolayı sana geldi. Senin evin bana gelmiş olsaydı ben o hırsla 2 saatte ben o evden rahat çıkardım.
Kesinlikle.
Kesinlikle çıkardım.
Bahar da çıkıyordu, sen de çıkardın.
Hayır. Ya ben çıkardım.
Kesinlikle.
Ben kendime güveniyorum. Ama sen en basit ev sana geliyor.
Gördük.
Hastalıktan vuruyorsun ki. Yani rengi bembeyaz oldu. Fark etmediniz mi?
Yani bu kadar alçalma bence.
Hastalıktan vurmuyorum.
Hayır.
Burada dinlenmeye izin veriyorsunuz.
Sağlığımdan vurma yani.
Değil mi?
Tamam da şimdi telaşlı yani.
Dinlenebilirsin. Bu benim sorunum değil.
Yok o da zaten süremi durdurun dinlenmek istiyorum dedi ama sen
Dedim.
Hayır.
hayır bizi görünce...
Burada koltuğu süpürmeye başladı. Sonra biz detaylıca bu tarafa gelip izlemeye başladığımızda hemen başım dönüyor yaptın böyle.
Hayır, ben sizin izlediğinizi bile farkında değilim.
Aa.
Ben bir işime konsantre olduğum zaman başka bir şey görmüyorum yani.
Kusura bakma. Ben bir insanı bir kere görür gözünden anlarım. Sen kesinlikle orada biz gidelim diye yaptın.
Peki sen haftanın başından beri bu kıza taktın. Dedin ki sen temizlik yapamayacaksın dedi. Sen sinsisin dedin.
Öyle.
Yani peki niye Bahar'la böyle bu kadar uğraştın?
Yok, ben Bahar'la aslında uğraşmadım. Ben gördüğümü söyledim. Ben dedim ki sen temizlik yapamayacaksın, bilmiyorsun dedim. Çok iddialı konuştun. Yok işte nereden gördün temizliğimi falan dedin. Yanılmadım. Fikirlerimin hala da arkasındayım, düşüncelerimi.
Ben olması gerekeni söyledim. Asıl iddialı olan sendin, gördük temizliğini de.
Çok da güzel gösterdim.
Gördük yani. En kolay ev, en rahat ev sana düştü.
Çok da güzel gösterdim.
Şu anda bu evi komple olarak beğenmedim hiçbir yerini.
Konuşmaya gerek yok yani.
Sadece koltukları falan sanırım iyice güzelce süpürmüş. Onu beğendim. Klozetini beğendim. Gerçekten o dip çok kötüydü. Buzdolabının içine de bir şey söylemiyorum. Ama diğer yerler gerçekten peteğe girmemişti. Ben takıntılıyım duvar şeylerini, onları almadı.
Peki şunu soracağım, şunu soracağım. Şimdi bak üçü de temizlik yaptı. Aşağı yukarı üçünü de hiç beğenmedi.
Evet.
Peki üçünün arasından hiç mi beğendiğin yok? Hiç mi bir tık fazlası yok senin açından?
Hayır, zaten Nazan Hanım'la Yasemin Hanım benim için eş değerlerdi. Bahar Hanım'ı onlar da aşağıda görüyordum ki hala da fikirlerimin arkasındayım.
Yani Bahar ikisinden de aşağıda şu anda senin gözünde temizlikte.
Evet.
Peki Pınar'cığım ver puanını bakalım. Evet haftanın dördüncü günü 10.000 liraya son...
Ben Pınar puanını vermeden önce bir şey söylemek istiyorum.
Ha buyur. Tabii buyur.
Yani ortada bir savunma olmasın diye. Biraz önce de siz bana döndüğünüzde ben cevap verememiştim.
Evet.
Mutfağı kesinlikle kendi mutfağınla kıyaslamasın, bu bir. Biz bunu en başından beri söylüyoruz. Evin içine girerken evi gördük. Evet, ben şu anda itiraf ediyorum. Bu ev benim evimden daha da kirliydi.
Kabul ediyorsun.
Ona göre vicdan diyorum.
Vicdan. Siz çok vicdanlı davrandınız.
Peki.
O yüzden ben de vicdanlı davranayım
Yani vicdan da aramasına
Buna ister
buralarda, değil mi?
gerek yok artık zaten.
Ben puanımı vereyim en iyisi.
Peki buyur Pınar.
Benim puanım 2.
2 geldi, evet. Ne diyorsun?
Ben o puanı hak etmiyorum Kadir Bey.
Yani haftanın en kirli evi dedin. Diğer arkadaşların da...
Yani ben 3'ü hak ediyorum.
Asla.
Sen 2'yi mi hak etmiyorsun bu evle Allah aşkına?
Kendi evinle benim evimi kıyaslama ya. Hala mutfağıyla kendi mutfağını benim
güldürme bizi de Allah aşkına.
Ben her yeri yaptım.
Güldürme.
1+1 evim vardı zaten.
kıyaslıyor ya.
Güldürme.
1+1 evdeydin zaten.
Ya beni ilgilendirmiyor ev konusu.
O şimdi onun evini bırakın, onun evini bırakın. Şimdi bu eve gelelim. Pınar ikilik mi sence bu ev cidden?
Gerçekten ikilik çünkü çoğu yer yapılmamış Kadir Bey. Hani evet yapılan yerler var, saydıklarımdan hariç yapılan bir yer varsa arkadaşlar bana söylesin.
Ben o mutfakta dediğim gibi o dolabın üstünü yetiştirebilseydim ya, zaten katran katran yağ olmuştu. Mutfaktan zamanım kalsaydı ben her yeri yapacaktım. Benim aklımdaydı her yer. Hatta geride kaldı aklım. Kadir Bey'e de kaç kere söyledim. Her yeri eksiksiz bir şekilde yapacaktım. Elini vicdanına koyarak puan ver lütfen. Tamam mı?
Verdim, verdim, verdim.
Sen bu evden çıkamazdın.
Çıkardım, bal gibi de çıkardım.
Çıkamazdın bu evden. O mutfakta bir kere 4 saatin giderdi senin.
Oyalanırdım belki ama çıkardım. Oyalanırdım ama yapardım.
Gülüyorum sadece Pınar'a yani. Hiç alakası yok. Ne bu mutfakla ne ilk günkü yarışmacıyla ne benimkiyle hiç alakası olmayan şeyler. O bir şeyin hırsını yapmış ama çözemedim onu yani.
Pınar'ın tepkisini haklı bulmuyorum. Çünkü Pınar ne konuştuğunu, ne dediğini bilmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.